Yeni bir P U B G videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Hiç bekletmeden başlattım. Kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani olmazsanız da canınız sağ olsun. altı aydır, ay altı ay demişim. iki aydır P U B G oynamıyorum. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> iki ay ara verdim. Sivas'a gitmiştik çünkü. Bakalım şimdi ne olacak? Nasıl oynayacağım? Şüpheli ya. İnşallah iyi oynarım. Rank kasmayı düşünüyorum da başka günler kasacağım. İlk P U B G videomdan şey yapacağım. iki vs iki mi? Evet. Direkt atlayacağım abi. Lan oğlum, lan oğlum oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor, sakin. Sakin reis, sakin, sakin. Araba var. Havaya bakıyor bir de ya. Bak gelecek o kesin. Abicim ya. Duvarın arkasına geçiyor. Aa, baydı, öldürdü onu. Takım arkadaşımı hiç kimse öldüremez. Aa bak bak pusuyor pusuyor pusucu. İkisi de oynamaya başladı. İkisi de oynamaya başladı. Tam diğeri A F K'lıktan çıktı. Çok iyi. Tamam artık. İki kişi öldürdü. Ya oğlum ya. Asist yaptım ben. Asistin kralı. Canı çok az. Çıkmıyor ki abi, nasıl sıkayım ben? Çıkmıyor ki bu. Abi çıkmıyor, bu ne ya? Bomba olsa bombayı çekeceğim. Lazer daha iyi, lazer. Abi üstüne gideceğim, bu çıkmıyor, korkuyor. Tamam bot oğlum bu. Çok iyi, sen niye kaçıyorsun? Hayır oğlum ya, mermi bitti ya. İnşallah yenerik, ne diyeyim.
Bekle lan sen. Sen bittin oğlum. Hayır hayır, yapma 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 yapma. Baba bak. Sen bittin oğlum, sen bittin. Ben sana diyeyim, sen bittin. Hadi bak. Abiciğim bu ne ya? Ben bok gibi oynuyorum. Bekle bekle, daha alışmadım ben. Daha alışmadım. Sabır olun. Sabırlı, sabırlı kal. Oğlum şaka mı? Bir tane bile mermi tutturamadım ya. Oğlum sıkmıyor. Bu ne la? Sıkmıyor ya. Gel sen uzak V S'sine. Uf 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 uf. Adam bayağı iyi. İyi olması bir şey değiştirmiyor ama. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin. Kral, sakin. Sakin kal. Sakin sakin. İkisi de oynuyor. Tamam, biri gitti. Abicim abim şaka mı bu? Gelme gelme gelme. İkisi de gelecek. İkisi de gelecek. Çok sıkıntı. Abi can çok adamda Uzi var, Uzi. Bekle bekle bekle. Adamda Uzi var. Rahat ol. Ye, çok iyi. İkisi de birden geldi, lootlandı. Salaklar. Çok açıktaydım, vuramadım mal. Ne diyeyim abicim yani ben. Uzi var, gel. Götün yiyorsa gel. Abi yapma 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 yapma. Bak bak bak. Salağa bak. Öldüm ya. Yeniyor ya, o iyidir. En azından. Yapma yapma şunu. Abi bu ne ya? Adam adamda P doksan var. P doksan geldi adama. Uzaktan sıkıyor. Tam geliyor adam buraya. Adam geliyor, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, bravo.
Tamam. Aldım, P doksan geldi. P doksan'ı hallederim herhalde. Lan oğlum. Oğlum oyun kastı. Oyun, oyun çok pis kastı. Hı. Kaçmak zorunda kaldım. Ölecektim. <clears throat> Gel gel gel. Yakın mesafe. Tamam, vurdum bir tane. Yedi o. Aa! Adam güzel oynuyor. Sıkıntı yok. Buradan ışınlanıyor mu? Işınlanmıyor.